Muhabbet kuşları normalde hareketli, meraklı ve çevresini gözlemlemeyi seven canlılardır. Ancak kuşunuz sürekli kafesin bir köşesine çekilip uzun süre hareketsiz kalıyor ve özellikle aynı noktada durmayı tercih ediyorsa bu bir şeylerin yolunda gitmediğine dair ciddi bir işarettir. Bu davranışın ardında yatan nedenleri 3 ana grupta toplayabiliriz. 1. Fiziksel rahatsızlıklar. Hastalık belirtisi. Kafesin köşesine saklanma davranışı kuşun kendini iyi hissetmediğinin habercisi olabilir. Özellikle tüylerini kabartarak köşeye çekilmişse bu vücudunun ısısını korumaya çalıştığını gösterir. Yorgunluk ve bitkinlik. Eğer kuşunuz eskisi kadar aktif değilse, uçmak istemiyorsa ve sürekli kenarda duruyorsa vitamin eksikliği veya enfeksiyon riski olabilir. 2. Psikolojik etkenler. Korku ve güvensizlik. Yeni bir ortama taşınmış ya da yeni bir eve gelmiş olabilir mi? Ani sesler, değişen ortam veya stresli bir atmosfer kuşun güvenli hissettiği bir köşeye saklanmasına sebep olabilir. Travmatik bir olay. Daha önce korktuğu bir deneyim, örneğin düşme, yüksek ses, başka bir hayvanla karşılaşma, kuşun içine kapanmasına neden olabilir. 3. Ortam koşulları. Kafes yerleşimi. Kafesin çok rüzgar alan ya da loş bir noktada olması kuşu rahatsız eder. Bazen kuş sadece sıcak bir köşe arıyor olabilir. Kafesin iç yapısı, oyuncak eksikliği, tek düze yaşam alanı ya da diğer kuşlarla yaşadığı sorunlar da onu bu pasifliğe sürüklüyor olabilir. Peki ne yapmalısın? 1. İlk olarak onu gözlemleyin. Bu davranışı ne zamandan beri yapıyor? Diğer belirtiler var mı? İştahsızlık, tüy kabartma, gözleri kısma. 2. Kafes yerini kontrol edin. Çok soğuk ya da çok sıcak bir noktada mı? Gürültü var mı? 3. Gerekirse uzman desteği alın. Bu davranış birkaç gün sürdüyse ve artarak devam ediyorsa veterinerle görüşmeniz şart. Kısa tüyo. Kuşunuz kafesin köşesine gittiğinde hala ötmeye devam edip size tepki veriyorsa hala iletişime açık demektir. Tepki yoksa acil durum sinyali olabilir. Bu video muhabbet kuşunuzun ruh halini ve sağlığını anlamak için hazırladığımız bir rehber niteliğinde. Bir kuş diliyle konuşmaz ama davranışlarıyla çok şey anlatır. Anlayan bir sahibi varsa hayatı çok daha güzel olur.